Arkadaşlar merhaba. Final Gate'in birinci sezon ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Bugün yanımda canım kardeşim Emirhan Çakal var.
üç, iki, bir, başla!
Final Gate! Şey,
Şu arkadaşın duruşu çok iyi.
Oğlum senin var ya, lider olmazsan senin ayıbın ha. yetmiş dört. Öyle mi? Emirhan yaklaştığında patlatırsan yirmi bin lira. Okey mi?
otuz bin T L benden direkt kazanırsın.
Ne?
Direkt otuz bin T L.
Adın ne?
Jenya.
Jenya? You're from Russia?
Evet, Rus'um.
Vay.
beş, dört, üç, iki, bir.
Yaparsın. Ne oldu lan Urfalı? Ha? Gel buraya gel gel. Ne oldu bu kaslar? Fıs çıktı.
Demek ki olay kasla bitmiyormuş.
Emirhan şarkısı söylersen sana iki saniye yardım ederim. Emirhan'ın gel. Emirhan'ın herhangi bir şarkısını ezbere söylersen sana iki saniye.
Tamam.
Danla Danla'yı söylersen sen yardım et. Da, şey, danla danla değil, damla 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 pardon. <laughs> Damla damla ne lan? Okey. Ben senden ümitliyim sen.
İlk gidecek olanlardan biri de beni şaşırttı açıkçası. Dördüncü, beşinci eleni.
Arkadaşlar yirmi dakikadır tutuyorsunuz. yirmi dakika.
Oha.
Son bir kişi kaldı, bir kişi.
Baksana, teknik bir olay var.
Artık biraz strateji düşünmeye başladım.
Aklımda belirlediğim birkaç arkadaşım var. Onlarla birlikte yol yürüyeceğiz.
Ayrıca kadın arkadaşlarımın da temsilcisi olmak istedim.
Neler olacak göreceğiz.
Adım Şafak, soy ismim Acar, yirmi beş yaşındayım. Ee, müzikle uğraşıyorum, rap yapıyorum.
Öyle mi? O zaman Emirhan Çakal'la bir feat hakkı kazandın.
Ne oldu bu?
Güzel yemek yapmayı öğrenirsen ben de sana güzel bir proje yaparım.
Söz mü?
Söz, namus şeref sözü. Okey. Ama yarışma bittikten sonra, on gün sonra. Tamam.
Güzel söz. Final Gate başlıyor!
iki, bir, başla!
Ben de. Kalbinden oynuyor oğlum adam.
Orası kaç? Gel mavi geldi Emirhan. elli altı yok ki oğlum duvarda.
yirmi yedi yetmiş dört.
Oğlum rakamlar mı eksik lan burada? Oli doksan altı yok.
yirmi yedi yetmiş dört.
Süpersin Deniz. Oha oğlum. Nasıl diyor?
Aa, koş koş Emirhan biz arayalım. İki tane bize söyle, iki tane bize söyle. İki tane bize söyle.
kırk yedi iki on.
Ne?
Ama abi bir dakika, O?
Kaç, kaç?
on yedi.
elli sekiz kırk yedi iki on.
Emirhan mavi bitirmek üzere.
Evet işte çok karışık.
Ya ama işte yarışma ya bu. Tamam.
seksen dört seksen iki.
Ya sen nasıl bu kadar çok bitirdin ya? Bunlar niye bu kadar zorlanıyor?
Sen zaten kıza yardım ettin.
bir, otuz bir, altmış, yetmiş dokuz. Dünyanın en kolay ezberlenecek rakamı. otuz iki!
Devam et, devam et, devam et. Geç. Devam, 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 devam. Devam, devam, devam. Evet.
İlerleyen zamanlarda oyun daha çok kızışacak ve yapacağınız seçimler sizin kaderinizi belirliyor olacak. Evet, o zaman benim de bugünkü finalistimize hediyem yirmi bin T L oluyor. Bu macerayı izlediğim için çok mutluyum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. İyi şanslar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Seni de alkışlarla uğurluyoruz canım kardeşim.